Merhaba arkadaşlar. Bugün kosinüs teoremini öğrenelim birlikte. Kosinüs teoremi arkadaşlar bir ABC üçgenimizde kenarları C, B ve A olsun. Herhangi bir kenarın karşısındaki açı biliniyorsa karşı kenarı bulmaya yarayan teoremdir. Şöyle buluyoruz. Alfa açısını biliyorsak karşısındaki kenarın karesini alıyoruz. A kare eşittir. Kullanmadığımız diğer iki kenarın kareleri toplamı B kare artı C kare eksi 2 tane B çarpı C çarpı aradaki açının kosinüsüyle bulunur. Bu teoreme biz üçgende kosinüs teoremi diyoruz. Gelin birlikte sorulara bakalım. Örneğin şu şekilde verilen bir üçgende bize DE uzunluğunun kaç birim olduğu sorulmuş. DE uzunluğuna x dersek arkadaşlar karşısındaki açının